Arkadaşlar ben Koray. Evet arkadaşlar, kümes yine böyle. Bir önce şunları çıkarayım. Size sonra göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Çık. O yumurtaya yatıyor. Siyah beyaz erkek. İki tane yumurta var, göstereyim. Orada o tek yumurtladı. Yavrumuz burada. Mavi olacak herhalde. Bakın. Şuraları mavi. Şimdi bunu yerine koyayım. Dağıtmışlar. Yerini dağıtmış. Şöyle. Ben talaş attım arkadaşlar buralara. Yumurtlamaları için. Buraya bir tane kümes yaptım. Bu arada kardeşim burada. Buraya bir tane kümes yaptım. Yeni aldığım kuşları buraya attım. Mavi orada. Köşede. Şami de burada. Yere yem attım biraz. Kümes böyle. Menteşeleri çaktım. Böyle açılıp kapanıyor. Kolay. Tel yaptım. Böyle kiremit yaptım. Evet, çatısını. Böyle göstereyim. Kardeşim de orada. Böyle arkadaşlar. Sokayım ben şunları içeri. Uçurayım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane döneği bir de bangoya attım. Dönekler çatıya kondu. Bango orada uçuyor. İnşallah o da çatıya konmaz. Ve uçuyor. Bakın kayık çekiyor. Dönekler daha da çatıda. Kayık çekiyor bu. Neden çekiyorsa böyle bir kayık. Anlamadım. Dikelse bir. Tek attım mı daha güzel uçuyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu anladım. Dönekler de kalksa daha iyi de kalkmıyor. Şunu indirelim. Yoksa bu konar çatıya. Gel. Çok uçtu, yoruldu. Ötüyor hemen. Ve martı geçiyor bu arada. Martı. Kuşlar bakıyor. Ve dönekler hala çatıda. Evet, hala çatıda dönekler. Saat kaç olmuş? Bu dişinin kanadını açtım.
Vurmamı istiyor. Çok güzel bir dayak istiyor benden. Uçmuyor zaten o. Uçuracağım şimdi onu. Çok sinir etti beni. Bu arada arkadaşlar Bango elimi ısırmaya çalışıyor. Habire elimi ısırıyor Bango. Neden anlamadım. Yabanileşti. Ben şunları kaldırayım arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, Bango'yu kaldırdım. Uçuyor. Ve daha da kayık çekiyor. Ve ben poşet sallıyorum. Ve dönekler kalktı. Ve geliyorlar. Bango yoruldu, dönekler ondan sonra kalktı. Ben bu döneklerin bu huyunu hiç sevmiyorum. O ben kuyruksuz oradan aldığım için hep oraya gidiyor ama inmiyor. İnşallah bugün dikelirler diyeceğim ama Bango dikelmeyecek. Çünkü uçtu. Çok uçtu hatta. Ve ben açacağım kümesi artık. Geldiler. Ve bana çarpıyordu. Ve kuyruksuz daha da yok. Gitti yine çatıya. Herhalde. Gelmediğine göre çatıya gitti. Aha geldi. Kuyruklarını yine söktüm ben. Evet, bakın arkadaşlar. Bu dişi tam sopa. Sopa istiyor arkadaşlar. Ben sonra buna niye vurmuyorum? Ben niye vurmuyorum sonra buna? Kalk. Bu dişi şu tahtaya atalım. Kafasını yiyecek şimdi sopayı. Az kaldı. Ve siyah beyaz kuyrukları hepsi kırılmış. Tele çarptı. Dün video çekemedim arkadaşlar. İşim vardı. Zaten kuşları da iki kere uçurdum. İkincisinde zaten bu siyah beyaz başladı yavaş yavaş dönmeye. Vurdu tele. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Kuyruklarını söktüm kırık olanları. Şimdi uçuracağım onları, inşallah bunlar dikilir.
Ve inşallah çatıya gitmezler. Diyeceğim. Gitti. Evet arkadaşlar. Saat 5'te uçurunca kuşlar benim çatıya gidiyor. Böyle. Benim işim var. Yarım saat sonra da gideceğim. Saat zaten kaç olmuş? 5. Saat 5'i 43 geçiyor. Oha. 6'ya kadar yemlesem arkadaşlar ben yandım. 6.30'da bir yerde olmam lazım. Çeşmeye gideceğim. Videoyu da atarım ya. Dişi hemen çıkmak istiyor. Çok aç. Böyle arkadaşlar kuşlar çatıda. Böyle yine bir videonun sonuna geldik. Dişi çıkmak istiyor. Yavrumuz böyle. İnşallah 2-3 video sonra bunlar gibi olur. Onlar bayağı bir büyüdü. Bango ötüyor yine. Yumurtlayacak. Kardeşim de burada kuşlara bakıyor. Utanıyor biraz. Böyle arkadaşlar. İki tane orada var. Bir tane burada var. Yine böyle videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu çekerken çok yoruluyorum. İş yapmış gibi oluyorum. Ama olsun. Her şey sizin için arkadaşlar. Bir de çok sık sık böyle video gelmiyor. İşim falan oluyor. Okuldan falan geliyorum. Dersler falan ondan. Öyle arkadaşlar işte. Görüşürüz arkadaşlar. Ben kaçar, bay bay.